İlk şıklarımız gelsin lütfen. Benekli akbaba, siyah leylek, kel aynak, flamingo. Sorusu nedir acaba? Dünyada sadece Kuzey Afrika ve Şanlıurfa'da yaşayabilen, soyu tükenmekte olan kuş türü hangisidir? Melek?
Kelaynak mı?
Kel aynak aradığımız doğru cevap mı? Bir de bir. Melek 1-0 öne geçtin. İkinci şıklarımız gelsin soruyla ilgili. Mehmet Aurelio, Mert Nobre, Elvir Baliç, Kaan Dobra. Tam sizlik soru.
Tamam.
Futboldur bu.
<laughs> Futbol sorusu.
Bunların hepsi futbolcu. Sorumuz nedir? Türk vatandaşlığına geçerek A milli futbol takımında forma giyen ilk yabancı oyuncu kimdir? Kim?
Tamamen sallıyorum. Elvir Baliç'tir herhalde.
Elvir Baliç aradığımız cevap mı? Değil. Bosna Hersek'te oynadı.
Mehmet Aurelio.
Bir daha söyler misin?
A şıkkı Mehmet Aurelio.
Mehmet Aurelio, Fenerbahçe'nin unutulmaz oyuncusu. Doğru cevap mı? Beraberlik mi geliyor? Aynen öyle. Mehmet Aurelio. 1-1 oldu durum. Geldik üçüncü sorumuzun şıklarına. Ercan Yazgan, Tekin Akmansoy, Allah rahmet eylesin. Birlikte çalıştık. Halit abi, Halit Akçatepe ve Şevket Altuğ. Sorumuz ne? Bir dönemin en çok izlenen dizisi olan Bizimkiler dizisinde baş karakter Kapıcı Cafer'i kim canlandırmıştı? Zerrin?
Ercan Yazgan.
Ercan Yazgan aradığımız doğru cevap mı? Doğru. Zerrin şu anda 2-1 önde. Dördüncü sorumuzun şıkları gelsin lütfen.
Agorafobi, mekanofobi, amofobi, glossofobi. Sorusu nedir acaba? Toplum içinde konuşmaktan aşırı derecede çekinme ve korkma anlamına gelen fobi hangisidir? Melek,
Amofobi gibi geldi bana.
amofobi. Aradığımız doğru cevap mı? Değil. Zerrin.
Glossofobi.
D şıkkı glossofobi.
Evet.
Aradığımız doğru şık mı? Evet, aradığımız doğru şık. Fark 2'ye çıktı. Durum 3-1 oldu. 5. sorumuzun şıkları gelsin lütfen. Mısır, Irak, Fas, İtalya. Soru ne? 9. yüzyıldan beri eğitime devam eden dünyanın en eski üniversitesi nerededir? Zerrin.
Mısır.
Mısır. Aradığımız doğru cevap. Mısır mı? Değil. Hadi Melek.
Pas.
Fas. Aradığımız doğru cevap mı? Evet, doğru cevap. Melek, bu çok iyi geldi. Bu hayat öpücüğü bu. Altıncı sorumuzun şıkları gelsin lütfen. Bugünün Kim Gitsin'in galibi birazdan belli olacak. Mürettiphane, terkiphane, bendehane, tahmishane. Sorumuz nedir? Osmanlı döneminde kahve tanelerinin kavrularak ve öğütülerek kuru kahve haline getirildiği yere ne ad verilirdi?
Ah.
Melek.
Bendehane mi acaba?
Bendehane. Aradığımız doğru cevap mı? Değil. Zerrin.
Terkiphane.
Terkiphane. Aradığımız doğru cevap mı? Durumu 3-3'e getirme şansım var Melek an itibariyle. A mı D mi?
A şıkkı.
Mürettiphane. Aradığımız doğru şık mı?
Değil. Tahmishaneymiş. Olmadı. Devam ediyoruz. 7. sorumuzun şıkları gelsin lütfen. Serotonin, melatonin, adrenalin, endorfin. Sorusu ne acaba? Gece salgılanan ve uyku düzenini etkileyen hormon hangisidir? Hangisi?
Endorfin mi?
Aradığımız cevap endorfin mi? Zerrin.
Gece salgılama. Serotonin.
Aradığımız doğru cevap A şıkkı mı? Değil.
O zaman B şıkkı melatonin.
Aradığımız cevap B şıkkı mı? Aynen öyle. Melek durumu 4-3'e getirdi. 8. sorumuzun şıkları gelsin lütfen. Yeşil, kırmızı, siyah, mor. Soru ne? Sarı ile mavi karıştırılırsa hangi renk elde edilir? Hangisi?
Mor.
Mor. Aradığımız doğru cevap mor mu? Değil. Melek.
Sarı,
Beraberliği yakalama şansı.
sarı mavi. Yeşil.
Yeşil. Aradığımız doğru cevap A şıkkı mı? Yeşil mi? Evet, beraberlik. 4-4. Final etabı düelloda durum 4-4. 9. soru geliyor. Öncesinde tabii ki şıkları geliyor. İlber Ortaylı, Zeki Velidi Togan, Ziya Gökalp, Halil İnalcık. Sorumuz. Tarihçilerin kutbu olarak bilinen dünyaca ünlü tarihçimiz kimdir?
İlber Ortaylı.
İlber Ortaylı Hoca. Aradığımız doğru cevap mı? Geriden geldi. İki farklar eritti. Öne geçme şansı son soruya geçmeden önce.
Aa.
Zerrin, şans sana döndü.
Hadi bu sefer şansım yaver gitsin. <gasps> Ziya Gökalp.
Ziya Gökalp. Aradığımız doğru şık mı?
Değil.
B şıkkı o.
Zeki Velidi Togan. Aradığımız doğru şık B mi? Ve Halil İnalcık'mış ve Zerrin hiçbir şey yapmadan 5-4 öne geçti.
Hmm.
Bu da güzel bir şey. Şansın yaver valla. Son soru. Melek Hanımcığım, öyle ya da böyle mutlaka bu soruyu kazanan kişi olmalısınız ki durum eşitlensin. Son sorumuzun şıkları gelsin lütfen. Güzellik, uğur, zarafet, merhamet. Sorumuz ne? Meymenet ne anlama gelir? Zerrin?
Güzellik.
Güzellik anlamına mı gelir?
Değil mi?
Aradığımız şık A mı?
Meymenet.
A'sa Zerrin bugünün galibi olacak. Değil. Melek şansım var.
B şıkkı Uğur.
B şıkkı uğur, meymenet. Aradığımız doğru cevap B şıkkı mı? B şıkkı bırakmam diyor.
Doğru.
Bırakmam diyor. Durum 5-5. Eşitliği yakaladı. Şimdi eşitliği bozmak için son bir soru gelecek. Soruyu bilen bugünün galibi ve 46 bin liranın sahibi olacak. Son sorumuzun şıkları gelsin lütfen. Üzüm, kokulu kavun, fındık, çay. Soru ne? Rize'nin geleneksel tatlısı Pepe Çura'nın ana malzemesi nedir? Zerrin?
Fındık.
Fındık. Fındık eğer aradığımız doğru cevapsa bugünün kazananı Zerrin. C şıkkı mı? Değil. Melek.
Çay.
Çay. Aradığımız doğru cevap D şıkkı mı?
Zerrin'de sıra. Her şey bu soruda bitecek. Ya bileceksin ya da bilmeyeceksin.
Gideceğim. Üzüm.
Üzüm cevabı eğer doğruysa kim gitsin de bugün Zerrin geçen yarışmada olduğu gibi ikinci kez yarışmayı kazanacak. Aradığımız cevap A şıkkı üzüm mü? Üzüm doğru cevap.
Harika.
Ve bugünün kazananı 46.000 lirayla
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Zerrin oldu. Melek, çok güzel yarıştın. Umarım iyi vakit geçirmişsinizdir.
Evet.
Güzel bir anı olmuştur. Ailene, sevdiklerine, benim ve ekibim adına sevgilerimizi iletirsen çok mutlu oluruz. Kendine çok iyi bak. Melek Hanımcığım, hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.
Helal olsun sana.
Teşekkür.
<laughs> Helal olsun sana. Seni tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Geçen yarışmanın ve bugünün galibi Zerrin toplamda 91.500 lira kazandı. Bırakıyor muyuz onu? Hayır. Kazanan bir sonraki programda bizimle beraber tekrar yarışmaya hak kazanıyor.
Teşekkür ederim.
Güzel güzel hazırlan.
Tamam.
Şu 90'ı biraz daha çıkartalım yukarı.
Tamam.
Tamam mı? Efendim, eğer siz de bizimle birlikte yarışmak, eğlenmek, heyecanlanmak, bilgilerinizi paylaşmak ve para kazanmak istiyorsanız başvuru hattımız var. 0538 294 77 77. Her zaman söylediğim gibi büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, akranlarımızın yanaklarından öpüyoruz. Ve her ne kadar sürçülisan ettiysek de affola. Sağlıkla kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın efendim.